Arkadaşlarım.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün biz şu anda Taner'le beraber Ölüdeniz'deyiz.
Fethiye. Evet arkadaşlar, Fethiye Ölüdeniz'deyiz bugün. Ölüdeniz çok güzel. Şu an Ölüdeniz'in sınırlarının içindeyiz değil mi?
Evet, sınırlarındayız. İplerindeyiz şu anda. Sultan hep burada buluşup konuşuyoruz.
Evet. Böyle sizler konuşuyoruz, YouTube'da video çekelim diye bakın. Şimdi kameraman Ahmet amca denizi gösteriyor.
Paraşütler. Paraşütleri gösteriyor. Biz ama Sultan'la beraber challenge yapıp o paraşütleri ikimiz beraber bineceğiz.
Hem deniz hem de paraşüt. Evet, bir zaman.
O challenge çok korkunç olacak ama bir şey olmaz inşallah.
Evet, Ahmet amca şurayı gösterebilirsin. Şurası var.
Ve arkadaşlarımız sonra da babamlar binecek.
Bu kayalarda atlamak yasak. Bir de deniz kumsalları var burada. Arkadaşlar. Bu Ölüdeniz ve Diri Deniz'in arasındaki boşluk.
Evet, arasındaki
Çünkü Diri Deniz çok derin bir yer.
böyle her yeri koyu mavi.
Evet. Adı üstüne yaşayan bir kişinin denizi gibi. Burası ölen bir kişinin denizi. O yüzden sakin.
Tamam.
Aa, ama Ölüdeniz'den demelerinin nedenleri hiç dalga olmaması.
Tamam.
Bay bay.
Evet, bay bay arkadaşlar.
Bay bay.